Celaleyn Suratul Fil, Fil Suresi. Mekkiyetun, Mekke'de inmiştir. Hamsu ayatin, 5 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elem tara, görmedin mi? İstifhamu teaccübin, şaşkınlık ifade eden sorudur. İ'ceb, ey i'ceb, yani şaşmalısın. Keyfe, nasıl? Feale, yaptı. Kim? Rabbuke, senin Rabbin. Kime? Bi ashabil fil, fil sahiplerine. Huve mahmudun, o fil Mahmud'dur. Ve ashabuhu, onun sahipleri. Ebrahatu melikül Yemeni, Yemen meliki, kralı Ebrehe'dir. Ve ceyşuhu, ve ordusudur. Bena bi San'a, San'a'da inşa etti. Ne? Keniseten, bir kilise. Niçin? Liyasrife ileyha, ona döndürmek için. Kimi? El hacce, hacıları. Nereden? An Mekke'te, Mekke'den. Fe ahdese, bunun üzerine pisledi kim? Raculun min Kinanete, Kinane'den bir adam. Nerede? Fiha, o kilisenin içinde. Ve lataha, ve bulaştırdı. Neye? Kıbletaha, kilisenin kıblesine. Neyi? Bil azireti, pisliği. Niçin? İhtikaran biha, kiliseye hakaret olsun için. Ve halefe Ebrehe, Ebrehe de yemin etti. Neye dair? Le yehdi mennel Ka'bete, Kabe'yi yıkacağına dair. Feca'e Mekke, ve Mekke'ye geldi ne ile? Bir ceyşihi, ordusuyla. Nasıl? Ala efyal, filler üzerindeki. Mukaddemuha Mahmud, önde gelenleri Mahmud isimli fildir. Fehine teveccahu, işte tam yöneldikleri sırada. Niçin? Li hedmil Ka'beti, Kabe'yi yıkmak için. Erselallahu aleyhim, Allah üzerlerine gönderdi. Ne? Ma kassahu, anlattığı şeyi nerede? Fi kavlihi, şu sözünde. Elem yec'al, çıkarmadı mı? Ey ce'ale, yani çıkardı. Neyi? Kaydehum, onların kötü planlarını. Ne hakkındaki? Fi hedmil Ka'be, Kabe'yi yıkmak hakkındaki. Nereye çıkarmadı mı? Fi tazlil, boşa, hesara ve helak, zarar ve helake. Ve ersele, ve gönderdi kimin üstüne? Aleyhim, onların üstüne ne?
Tayran ebabile, sürü sürü kuşlar. Cemaat, cemaat, bölük bölük. Kile denildi ki la vahide lehu, ebabil lafzının müfredi yoktur. Ke esatira, esatir gibi. Ve kile ve denildi ki vahidetu ibbevlin, müfredi ibbevldir. Ev ibbalin veya ibbal, ev ibbilin ya da ibbildir. Ke iccevlin, tıpkı iccevl ve miftah, miftah ve sikkin ve sikkin gibi. Tarmihim onlara atıyorlardı. Ne? Bihicara, taşlar. Neden? Min siccil, balçıktan. Tinin matbuh, pişkin çamurdan. Fecealehum, sonunda onları yapıverdi. Ne gibi? Ke asfin me'kul, yenilmiş ekin gibi. Ke varaki zar'in, ekin yaprağı gibi ki ekelethu, onu yemiştir. Ne? Eddevabu, eddevabu, hayvanlar. Ve dasethu, onu çiğnemiş. Ve efnethu, ve tüketmişlerdir. Ey ehlekahum, yani onları helak etti kim? Allahu Teala, yüce Allah. Kulle vahidin, her birini helak ettiğine ile bi hacerihi, taşıyla ki el mektubi aleyhi, üzerinde yazılıdır ne? İsmuhu, ismi, ve huve, ve o taş ekbaru minel adeseti, mercimekten büyük, ve asgaru minel himsati, nohuttan küçüktür. Yahriku, deler neyi? El beyzate, miferi, ve racule, askeri, vel file, ve fili, ve yasilu, ve ulaşır nereye? İlel arzi, yere. Ve kâne hâzâ, ve bu olay olmuştu ne zaman? Âme mevlidin nebi, peygamberimizin doğduğu sene aleyhissalatu vesselam.